Arkadaşlar merhaba, sizinle sorularımızın çözümüne geçelim. İlk sorudan başlayalım. Şemada soru işaretiyle boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Eski Yunan'da halkın Agora adı verilen meydanda toplanıp bir meclis oluşturması, İngiltere'de Magna Carta ile kralın yetkilerinin sınırlandırılması, Fransız İhtilali ile Fransa'da mutlak monarşi yıkılarak cumhuriyet yönetiminin kurulması. Hangisini getirebiliriz? Tüm bunlar biliyorsunuz dünyadaki siyasi gelişmeler, demokrasinin gelişmesi adına yapılan adımlar. İktisadi kalkınmanın gerçekleşmesi, hayır, ekonomik kalkınma değil arkadaşlar bu. Milli egemenlik ilkesinin önemini yitirmesi, hayır, aksine öneminin güçlenmesi. Demokrasinin gelişmesi, evet arkadaşlar, sorumuzun cevabı Ceyhan, demokrasinin gelişmesidir. Bir diğer sorumuza bakalım. İkinci sorumuz, demokraside esas olan insana verilen değer ve gösterilen saygıdır. Tarihimiz boyunca demokratik değerlere ait birçok uygulama görürüz. Bu bilgiden hareketle Türk devletleri tarafından gerçekleştirilen uygulamalardan hangisi ya da hangileri demokratik uygulama olarak nitelendirilebilir? Evet arkadaşlar, halkın dini inançlarında serbest olması demokratik bir uygulama mı? Evet, demokratik bir uygulama. İnsanların sosyal hayata aktif olarak katılımlarının sağlanması. Üçüncü, mahkemelerde adaletle davranılarak kimseye haksızlık ve ayrımcılık yapılmaması. Evet arkadaşlar, bunu da sayabiliriz. İkinci öncülümüzü tekrar okuyalım. İnsanların sosyal hayata aktif olarak katılımlarının sağlanması. Evet arkadaşlar, bunu da koyduğumuzda doğru cevabımız Denizli. Üçü de demokrasiyle ilgili demokratik uygulama diyebiliriz arkadaşlar. Üçüncü soruya bakalım. Türk devletlerine devlet işlerinin görüşülüp karara bağlandığı meclise verilen isim. Kurultay, Divan-ı Hümayun, Meşveret ve Meclisi Mebusan. Arkadaşlar, balık kılçığı üzerinde verilen kavramlardan hangisi İslamiyet öncesi diyor. Arkadaşlar, İslamiyet öncesi ilk Türk devletlerinde kurulan meclis kurultaydı. Biz buna o zaman kurultay yanıtını vermeliyiz. Ama diğerlerini açıklamak gerekirse Divan-ı Hümayun Osmanlı'da devlet işlerinin görüşüldüğü meclistir. Meclis-i Mebusan da Osmanlı'da ikinci Meşrutiyet yönetimiyle birlikte gelen meclistir. Yani halkın seçtiği meclistir. Meşveret Meclisi ise eski Türklerde danışma meclisidir. Ama eski Türklerde devlet işlerinin görüşülüp karar aldığı meclis kurultaydır arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız Adana'dır.
Dördüncü soruya baktığımızda Magna Carta'da geçen bu hüküm demokrasinin aşağıdaki ilkelerinden hangisiyle ilişkilendirilebilir? 1215 yılında İngiltere'de ilan edilen ve kralın yetkilerini sınırlandıran Magna Carta'ya göre yargı kararı olmadan hiç kimse tutuklanamaz, hapsedilemez ve sürgün edilemezdi. Hangisiyle ilişkilendirebiliriz? Yargı kararı olmadan dediği için arkadaşlar, yani bir mahkeme önüne çıkmadan kimse sürgün edilemez, hapsedilemez ve tutuklanamaz dediği için biz buna hukukun üstünlüğü demeliyiz. Çünkü bu kavramımız bununla açıklanabilir. Cevabımız Ceyhan. Beşinci soruya bakalım. Sultan II. Mahmut'un bu sözü demokrasinin aşağıdaki ilkelerinden hangisine daha çok uygundur? Ben tebaamdan, yani yönettiğim insanlardan, Müslümanları camide, Hristiyanları kilisede, Musevileri havrada görmek isterim. Arkadaşlar bu ne demektir? Yani hiç kimsenin ibadetine karışmam, işte dini inancına karışmam dediği için burada ne vardır arkadaşlar? Tabii ki özgürlük vardır. Altıncı soruya baktığımızda bize ifadeler vermiş. Doğru yanlış şeklinde ne yapmamız gerekiyor? Adlandırmamız gerekiyor arkadaşlar. 1808'de Türk tarihinin ilk anayasası olan Sened-i İttifak yayınlanmıştır. Arkadaşlar konu anlatımımızda da söyledim. Türk tarihinin ilk anayasası Sened-i İttifak değil, Kanuni Esasi'dir. Bu yüzden biz buna yanlış diyeceğiz. Bir diğeri 1839'daki Tanzimat Fermanı ile herkes kanun önünde eşit sayılmıştır. Biz buna doğru diyeceğiz. 1876'da meşrutiyet ilan edilerek halk kısmen de olsa yönetime katılmıştır. Doğru diyeceğiz buna da. Doğru arkadaşlar. 1908'de yayınlanan Islahat Fermanı ile parlamenter yönetime geçilmişti. Arkadaşlar Islahat Fermanı yine Tanzimat Fermanı gibi eşitlikle ilgili kararların alındığı bir fermandır. 1908'de ikinci meşrutiyet ilan edilmiştir. Islahat Fermanı'nın tarihi 1856'dır. O yüzden bir yanlış, iki doğru, üç doğru, dört yanlış şıkkına bakalım. B şıkkı arkadaşlar cevabımız. Yedinci soruya baktığımızda temsili demokrasiye örnek oluşturur. Günümüzde ülkemizde olduğu gibi birçok ülkede temsili demokrasi yöntemi uygulanmaktadır. Bu yöntemde halk kendisini temsil edecek kişileri seçer. O kişiler de halk adına halk için kararlar alır. Temsili demokrasiye örnek bakalım. Milletvekillerinin mecliste millet adına millet için kararlar alması. Evet arkadaşlar, Biz milletvekili seçiyoruz, onları meclise gönderiyoruz. Onlar da mecliste bizim adımıza, bizim için kararlar alıyorlar. Bu da temsili demokrasiye uygun bir örnektir. O yüzden Adana diyoruz arkadaşlar cevabımıza. 8. soruya baktığımızda eski Yunan medeniyeti ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Eski Yunan'da birbirinden bağımsız site yani şehir devletlerinden biri olan Atina'da halk Agora adı verilen meydanda toplanıp bir meclis oluşturuyordu. Karar vermeleri gerektiğinde el kaldırarak oy kullanıp kararlar alınırdı. Meclise sadece şehrin mahallelerinden seçilen hür erkek yurttaşlar katılabiliyordu. Buna göre demokrasi, A şıkkında demokrasi tam anlamıyla uygulandığına ulaşabilir miyiz? Hayır, ulaşamayız. Çünkü hür erkek yurttaşlar oy kullanabiliyor. B sınırlı da olsa demokratik uygulamaların görüldüğüne evet ulaşabiliriz. Temsili demokrasinin yönetiminin benimsendiğine hayır arkadaşlar. Buna da ulaşamıyoruz. Çünkü kimse o hür erkekleri yani herkes seçemediği için temsili demokrasi uygulanmamış oluyor. Ülke yönetiminde tüm halkın eşit söz hakkına sahip olduğuna, hayır buna da ulaşamıyoruz. Cevabımız Bursa arkadaşlar. 9. soruya baktığımızda bu bilgiye göre aşağıdakilerden hangisinin demokrasiyle bağdaştığı söylenemez? Demokrasi sözcüğü Yunanca'dan gelir. Demos sözcüğü halk, krasi sözcüğü ise iktidar ya da egemenlik anlamına gelir. Demokrasinin asıl amacı insanın özgürce gelişmesini ve yaşamasını sağlamaktır. Bu bilgiye göre aşağıdakilerden hangisinin demokrasiyle bağdaştığı söylenemez? A. Sınıf ayrımı, B. Hürriyet, C. Milli egemenlik, D. Eşitlik. Tabii ki demokrasi sınıf ayrımına karşıdır. Cevabımız A şıkkı arkadaşlar. Son sorumuza baktığımızda buna göre birinci meşrutiyetin ilanı öncelikle aşağıdakilerden hangisini gerçekleştirmeye yönelik atılmış bir adımdır? 1876'da birinci meşrutiyetin ilanı ile padişahın yetkileri kısıtlanmış, halk ilk kez seçme ve seçilme hakkını kullanmıştır. Ayrıca bu dönemde kanuni esası hazırlanarak kanun önünde eşitlik ve birey haklarının anayasa güvencesine alınması sağlanmıştır. Meşrutiyetin ilanı öncelikle hangisinin yönelik bir adımdır arkadaşlar? Çağdaşlaşma mı? Hayır. Batılılaşma mı? Hayır. Laikleşme mi? Hayır. Demokratikleşme mi? Bir bakalım. Seçme ve seçilme hakkı verilmiş ve kanun önünde eşitlik. Evet arkadaşlar, demokratikleşmedir kavramımız. 10. sorumuzun cevabı Denizli. Arkadaşlar soru çözümünün sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.